Ya bu İngilizleri ne zaman yiyoruz? Ben bıktım bunlardan ya.
Putin'i tehdit etmeye gidiyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kanadacığım verdiğimiz sözleri tutma vakti. Ukrayna'yı NATO'ya dahil edeceğim birazdan.
Ruslar sinirlenmesin.
Kudurabilir.
Ama atomları var.
Benim daha çok var.
Benim hava savunma sistemim çok yok. Ben yerim.
Benim var. Benim var.
Benim yok.
Benim var.
Bize de kur be abi.
Benim var.
Efendim?
Bu Ukrayna'yı korumayı teklif ediyorum sizlerle karşılıklı bir şekilde.
Efendim Ukrayna'yı gayet tabii koruyacağız ama bazı rahatsız olduğumuz konular mevcut.
Ne gibi?
Sizinle çözmemiz gereken. Orta Doğu'da yaptıklarınız.
Dinliyorum. Orta Doğu'da yaptığımız bir şey yok. Biz orada Katar'ı savunduk.
Irak'ı destekledik. Biz Irak'ı destekledik.
Biz Katar'ı savunduk.
Katar da yok.
Hadi açıkla şimdi. O da yok.
Şimdi Katar var. Biz Katar'ı <laughs> savunmak için girdik o savaşa.
Yani Doha hükümet.
Dur bir saniye, bir saniye.
Cuyum.
Tamam işte biz de onu diyoruz.
Tamam, barış getirdiğimi kabul et. Al şunu. Al cebine koy.
Efendim şimdi 200 milyon doların üstüne bu hiç olmadı yani.
Barış getirdiğimi söyle.
Barış getirmediniz efendim.
Yani Fransızlar NATO'dan çıktı, farkında mısınız? İşte Fransız demişim, İngilizler. Ve tarafsız bir ülkeyi işgal etmek için bir çabaya girişmişler.
Bizim uyarılarımızı dinlemediniz ve Orta Doğu'da yaptığınız şeyler Avrupalılar rahatsız ediyor efendim. Bunu nasıl bir kılıf uyduracağız peki?
Şunu şöyle bir kılıf uyduracağız. Siz petrolle bolluk içerisinde yaşarken düşmanlarımız petrolsüzlükle sürünecek.
Efendim biz petrol konusunda Rusya'ya bağımlıyız. Yok olmuş bir kılıcını
Değilsiniz artık. Orta Doğu'dan vanayı bir açtın mı? Oo.
o iş öyle olmuyor işte.
Oluyor canım.
Aç bakalım bana.
Aha şeyin, Arabistan'ın petrolleri açık sana bana. Rusya görüşmek istiyor.
Biz Türkiye'ye, Avrupa'ya
Buradayken görüşelim.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, siz?
İyiyiz. Efendim şimdi Slovenya'yı da gördük biz. Valla darlanıyoruz.
Slovenya?
Valla yavaş yavaş pıt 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 diye gidiyorsunuz bir yerlere doğru.
Yok canım, şey o NATO'nun genişleme şey size agresif değil yani. Artık NATO duracaktır.
Duracak mı?
Tabii.
duracak duracak.
Allah hiç duracak gibi görünmüyor.
Durdu bile. Sen yanlış görüyorsun. Kötü düşünüyorsun. Kötü düşünürsen bu işler böyle yürümez.
Ben Putin'in arkasındayım. NATO nereye gidiyor kardeşim?
Sana gitmiyor kardeşim.
Daha da bu NATO'da bulunmam.
Efendim bu Çin'in füze denemeleri ne düşündürüyor sizi?
Sayın müttefiklerim.
Kıta sahanlığımı tehdit ediyor ve Kanada burada korkuyor.
Valla bize teklif etti. Sibirya'da nükleer deneme falan patlatak dedi. Yok dedim arkadaş.
Vallahi ben dua ediyorum da birisi Bush'un kafasına düşer.
Heh.
Ya ben bu adamı atacağım ve İrlanda'yı da garantileyeceğim.
Öyle bir şey yapamazsın.
İrlanda'yı garantileyebilirim.
Garantileyebilirsin ama benim düşmanlığımı kazanmak istemezsin.
Bu arada Fransızlar bizlere donanma geçiş izni verebilir mi?
Evet.
Orada bir tatbikat yapmak istiyoruz.
Buyurun biz de verelim efendim.
NATO tatbikat etmişse ben de gelmek istiyorum.
Efendim
Military base offerlar mısınız bize?
uzun lafın kısası sizin bu NATO expansionları bizi çok endişelendiriyor. Ne zaman duracak?
Durmayacaklar koçum. Durmayacaklar.
Bize duracaklarını söylediler.
Yalan.
Evet, dünyanın en güçlü armadası şu an İngiliz Channel'a geliyor.
Biz de donanmamızı artık Hazırlıyorum.
Bak gelmek istiyor ya.
<laughs>
Ama yani bilmiyorum. Abi bir dakika, görüşmeleri var bunun. Reddedemiyor muyuz biz bunu ya?
Yok, edemiyorum.
Abi adam kafasına girer NATO'ya girip çıkıyor ama bu böyle. Ama yani
Artık bir NATO üyesi olarak Amerika'nın bana olan tutumlarını kınıyorum.
ben de seni kırıyorum.
Yapabilir. O bir NATO üyesi.
Yani adam NATO'nun kendisi olduğu için olabilir mi acaba?
NATO Amerika'nın ama ben istediğim gibi girip çıkabiliyorum. Onu ne yapacağız?
Doğru diyor.
Ha, ama
Ona bir şey yapamıyorum ben.
Bush, şimdi garantini çekiyorsun. NATO üyeleri birbiriyle savaşamaz.
Evet, efendim Orta Doğu'da olan şeye
Savaşabilir.
<laughs> Savaşamaz.
bakar mısınız? Türkiye'nin yaptığı şeye bakar mısınız efendim?
Harbiden bu Türkler yani Orta Doğu'da neler yapıyor?
Yani ne oluyor öyle?
Yani Yunanistan kardeşimize yaptığına bak. Yunanistan'a yaptığım yatırımların hepsi boşa gitti.
Efendim biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nın ardından bizim askerileşmemiz yasaklandı.
Sen bana ne oluyorsun lan?
Askeri şekilde biz gelişemiyoruz ülkemizde. Sizin izniniz olursa efendim biz artık Almanya olarak silahlanmak istiyoruz. Çünkü dünya üstünde kendimizi tehdit olarak görüyoruz.
Fransa'nın da onayı varsa NATO için Avrupa silahlanabilir.
Bizim için yani.
Senden mi izin alacağız koçum biz?
Bak bak ikidir üzerime geliyorsun.
İkidir bunu. <laughs>
İkidir üzerime geliyorsun. Sabrım sınanıyor benim.
Ben silahımı...
Atamıyorum da yani adamı. Bir şey de yapamıyorum. Biraz meşhur yani bilmiyorum. Müşkül durumdayım ama
Neyse neyse. Ben
Laf çakıp kaçan kardeş gibi ya.
şimdi o garantini çek ki aramızdaki dostluk bozulmasın.
bana eğer para yollarsan olur.
Kaç para istiyorsun?
400 milyar dolar çık.
Gel bütün dış borçlarını ödeyeyim.
Ödesene.
Benim öde ya.
Oha lan 10 milyonmuş o. Ben o 1 milyon 1 <laughs>
10 milyonu, 10
Öder misin?
Evet,
milyon yok
trilyonu.
<laughs> Öder misin?
ödeyemem.
Sayın Tony, Sayın Tony.
Yok gücüm yetmiyormuş ona.
<laughs> Varsa eğer ulan gene bizim ittifaka geldi, ben anlamadım.
Selamünaleyküm.
Gene NATO'da bu adam.
Yok yok senlik bir şey yok ki. Ben kendi kendime giriyorum orada.
En sonunda ben Leave NATO atacağım. <laughs> Delirttin beni.
Aa Middle East politikalarından
Aha bulduk. Yalnız Mongol'a da bir saldırı var ha.
NATO hala var. Bakayım kim o? Çin'in hakkı o.
Çin hakkı. Ha öyle mi?
Öyle koçum.
Aa refuzladı beni.
Bundan sonra kim refuzladı lan?
Ukrayna akıllı çıktı, refuzladı beni. NATO'ya gelmedi.
Refuse'dan
Ukrayna en mantıklı hareketi yaptı.
Ben ekonomik gidiyorum, tribe girdim.
Çünkü
Bundan sonra Ukrayna'ya da yardım mardım yok. Ha bu arada olası bir savaşta haberin olsun, bütün uydularını kesivereceğim.
etmiyordun ki.
Dediğim gibi eğer ki İrlanda istiyorsan 400 milyar dolar nakit, cash
NATO ülkeleri birbiriyle savaşamaz.
savaşabilir.
Sen kendin koydun bu kuralı.
Aa bir dakika, Avrupa Birliği ülkesi bana gerek yok, Fransa seni öldürür zaten.
Fransa beni garantiliyor ki.
<laughs> esasında sen beni garantiliyorsun.
Tamam sen de beni garantile karşılıklı olmuş olsun.
De hadi de Avrupa Birliği ülkeleri birbiriyle savaşamazdı hadi de.
De lan.
Avrupa Birliği ülkeleri de birbiriyle kardeştir. Amerika galleştir.
Çekiyorum garantiyi. Zaten sen orada daldığın zaman Avrupa'daki bütün ülkeler sana girecek. Gir.
Avrupa'daki hiçbir ülke benim bu İrlanda'ya girmeme bir şey demez. Çünkü ben yıllardır söylüyorum. Kuzey İrlanda'da İrlanda bağımsızlık istedi. Ben de bunlara haddini bildiriyorum.
Sayın Yosman. İrlanda garantisini atalım mı Sayın Yosman?
Efendim, İrlanda'ya bu şekilde haksız tutum sergilemenizi istemiyoruz. Lütfen diplomatik yollarla yapın.
Ha oldu. İyi de NATO üyeleri birbiriyle savaşamaz. Siz ekstra olarak NATO üyesisiniz.
Lan öyle işlemiyor.
<laughs>
NATO üyeleri birbiriyle savaşıyor, savaşamıyor diyorsun da saldırdığın ülke Avrupa Birliği ülkesi.
Baykuş.
Efendim.
Efendim bizim misak milli topraklarını toplamakta bir adımımız daha oldu da sınırdaki Musul toprakları böyle ufaktan bize bağlanır mı? Gerek hiç yok aslında, biliyor musunuz? Yani biz böyle de mutluyuz.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ben bu Avrupa'ya yazıklar olsun diyorum. Avrupa Birliği'nden de çıkıyorum.
Efendim bizde mi kardeşim?
Sayın Tony, niye siz sürekli bir yerlere girip çıkıyorsunuz?
Size yazıklar olsun. Adam gitti Orta Doğu'yu söktü götürdü. Siz orada sessiz kaldınız.
Orta Doğu güvende.
İki yüzlü.
Orta Doğu hiç görmedi huzuru gördü lan benim sayemde.
İki yüzlü, iki yüzlü hain
Ben de öyle düşünüyorum.
Orta Doğu değil.
ve alçaklarsınız.
Moğol nerede?
İki yüzlüsünüz.
Moğol nerede? Hani?
Çin'in hakkıdır.
Efendim Bangladeş'te de Bangladeş'te de.
He.
Hı?
Bangladeş'te benim hakkım.
Ne demek? Senin?
O zaman konuşmayacaksınız efendim.
Benim hakkımdı. Benim toprağımdı. Eskiden bana aitti. Ben yine eski yerine gönderdim.
Şimdi eskiden bana ait deyip şimdi gidip Afrika'nın yarısını mı almalıyım? Bunu mu diyor yani?
Al, alabiliyorsan alacaksın koçum. Gücün yetiyorsa alacaksın
Alır bu arada.
Ha, bu arada benim gücüm size de yetiyor oraya da.
koçum. Senin gücün bu arada hiçbir şey yetmiyor.
Hı hı.
Yetiyor bu arada.
Sen yetseydi bu hain Amerika'ya yalakalık yapmazdın.
Abi yalakalık yapmıyoruz efendim. Ama savaşı göze aldığımıza göre bence bir şeylerimiz yetiyor.
Ah, Lübnan'da işgal edildi.
Yalnız bir saniye, Osmanlı mı geliyor ya?
Amerika orada sussun. Tek işi gücü İrlanda'yı tutmak olsun.
Amerika ordusu değil, Amerika donanması.
Osmanlı değil ya.
Cahil Fransızlar.
Churchill konuşuyor. Utanın efendim.
İsrail beni savaşa çağırıyor ama gelesim gelmiyor.
Daha giremezsin zaten.
Girdim. Şu an giriyorum. Şu an girdim. Gıcık yaptım.
Giremezsin.
Gıcık yaptım girdim. Ne yapacağım?
Yasak şekerim. Ayrıca sen o Hindistan'ı yavaşça yere bırak.
Bak biliyorum. <laughs>
Sen o Hindistan'ı yavaşça yere bırak. Sen o Hindistan'ı yavaşça yere bırak.
Koçum. <laughs> Koçum nereden geldin?
Aa, kaşla göz arasında adam İngiliz Hindistan şehri
Bir dakika bir dakika. İngiliz.
Evet, evet.
kuruyor.
Sayın Tony, biz anlaşma yapmadık mı?
Ya Sayın Shipping bizi Avrupa'ya sokmuyorlar. Bari Asya'ya gelelim dedik.
Adam Hindistan'ı sökmeye çalışıyor.
Ama Asyalılarındır. Sen benim toprağıma giriyorsun.
Sinsi. Asya Asyaları.
Oo, kavga, dövüş.
Ne oluyor öyle?
Sen benim toprağıma giriyorsun şimdi Tony.
Orası senin toprağın değil, orası bağımsız bir devletin toprağı.
Yok yok girmedim. Bağımsız değil.
Nasıl?
Ama ileride benim topraklarıma girecek.
Hayır.
Oy.
Ben biliyorum kendisini.
Hayır.
Ben NATO'ya gelmek istiyorum tekrar.
Ne oldu? Akıllandın galiba.
<laughs>
Galiba <laughs> akıllandım.
Akıllandı bence de.
Ama verdin mi?
Neyi?
Verme gel NATO'ya kardeşim. Verme gel NATO'ya.
Efendim ya sizin bir şey yapmanız gerekiyor galiba NATO'ya gelmem için.
Ben sana kendin çıktın ulan.
Ne bileyim davet mavet atın.
Adam kendisi.
Öyle olmuyor ki bu.
<laughs>
Öyle çalıştığını düşünmüyorum.
Beni kovmuşsunuz gibi hissediyor bizim ülke.
Ama ben kovmadım.
Sen kendin gittin.
Oğlum yok yani öyle bir seçenek olsa ki çıkar karşıma. Yok.
Keşke Ruslar galip gelseydi.
Sen ne olsun istiyorsun? Bu arada bunlar sana girecek gibi duruyor ha. Şakaları yok gibi.
Ha, hangi orduyla diye sorarlar adama.
Ha ikisinde de ordu var ki.
Bizde de var. Bizimki daha kaliteli. Biz İngilizler iki Dünya Savaşı kazanmış milletiz.
Ben daha çok kaybettiğinizi yorumladım kolonilerden dolayı ama.
Şimdi nasıl şeyler yapacağız İngilizlere?
Valla atom bombası atmamı <laughs> istiyorsanız altı savluluk çıkarabiliyorum.
Hiç bakın.
Efendim Londra hariç tüm her şehre birer tane atom bombası atarak.
Avrupa Birliği. Oh şimdi de oldu.
Direkt çar bombası atayım bence Londra'ya, her yere etkilenir zaten.
Efendim nükleer serpinti riskini göze alamayız.
Ne diyorsunuz?
İskoçya'ya atın.
Oh şimdi bir de Tunus'a gireyim.
Tamam. Direkt savaşı verebilirsiniz. Ultimatumu gönderin.
O zaman ben demandimi atıyorum.
Sen niye atıyorsun?
Atın.
Ben Bangladeş istiyorum efendim.
Açın vermiyorum. Bize attığınız her nükleer işimizi Fransa'ya atacağız.
Silolarınız sağ kalırsa atarsın.
Erisen benle tek tek 1 vs 1 atarsın Fransa.
Yok ben nükleer bombamı denemek istiyorum ya.
Yok yok. Amerikalılar deneyecektir bu bombayı. Boşa yapmadılar.
Boşa yapmadık vallahi. Ben bir yıldır atom bombası atmadım. Evet İngiliz donanması girdi savaşa. Ve artık İngiliz'in bir donanması yok.
Neyse. Delikanlı gibi savaştık.
38 milyar dolar verdiğimi söylediğim zaman dalga geçmiyordum. <laughs> Çözeceğim şimdi.
Sayın Tony.
Konu kim lan? Ben Jeremy Corbyn.
He.
Allah'a şükürler olsun gidiyor. Haydi bakalım Londra'ya bir bakın.
Yeri mi?
Londra'ya bir bakın beyler. Londra'ya bir bakın. Çar bombası attım.
Havada tutun. Havada tutun.
Sizde savunma sistemi var mı?
Var.
Yok.
Sanmıyorum. <laughs> Maryland'den geliyor şu an böyle. Wiiu, puf, olacak şimdi bak. Niye gelmedi?
Yo gelmiş.
Gelmiş mi?
State'te radyasyon var olarak gözüküyor.
Ay evet sete radyasyon havada vurdu galiba. Bir şey kırdı mı? Havada vurmuş olabilirsin biliyor musun? İngiliz hava savunma sistemi var diye biliyorum. Madem onu tuttun. Hadi bakalım bunu tut aslanım.
Şu biz her şeyi tutarız.
Tutamayacağım bir şey yolluyorum sana. Yakala.
İngilizler manpower'ınız var mı?
Var.
Bunu yakalayamadı, yakalayamadı, yakalayamadı. İzle anakarayı. Anakarayı izle. Yakalayamadı, gitti bu. Havada vuramayacak bunu.
Yakaladım, yakaladım.
Geliyor.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Yok yok yakalayamadım. Ben solda gördüm grafikten. Bunu tutamadın gibi geliyor.
Nereye gidiyor?
<laughs> Yine yakaladım, yine yakaladım.
Ya yok yakalayamadın. 6'da 5 düştü diyor ya. Ya en kötü bir tanesi vurması lazım. Bir dakika harbiden vuramadım mı ben ya?
Şerefsiz arkadaşlar. Koçum vuramazsın bana.
Au!
Anam ne oldu?
Aha.
<laughs> Ama
E,
ya ne oluyor?
Kardeşim vuramadım be.
Abi başkentime bir şeyler oldu. <laughs> Londra'ya tıklanmıyor.
Evet, Londra haritadan silindi beyler.
<laughs> Haritadan sildik doğru diyor.
Lan nüfus.
Kesmiş olsun.
Londra nüfusu azaldı.
<laughs> Yalnız bunu birkaç defa atacak ha.
10 milyon adam gitti.
Bir defa değil bu. Dört defa daha yiyeceğim bunu.
Dört defa.
Dört defa daha yiyecek bunu. Bu arada arada atıyor.
Yok yemeyeceğim.
Bir kere daha.
Yiyeceksin yiyeceksin. Yok öyle değil.
Bak, bak.
Otomatiğe bağladı diye biliyorum ben buradan sonra.
Oo.
Evet geldi.
Bir daha geldi.
Ben atmadım mesela şunu manuel olarak. Beş kere daha bunu yapacak. Ama bir tanesini vurdu bu arada atom bombasının. Bir tanesini durdurdu.
Kardeşim,
Beş tanesini yedi. Burada ben hükümet kaybettim.
Amerika'ya yazıklar olsun.
Yok yok, geri kazandım. Londra'ya attığım atom bombasından sonra.
Point'i nereden seçiyoruz peki?
Bak ilk başta füzeyi seçiyorsunuz. Balistik füze. Menzili önemli. Sonra başlık seçiyorsunuz. Amerika'nın burada nükleer envanteri çok iyi. Rusya'nınki de çok iyi. Ama Amerikan hava sistemi de çok iyi. Ondan sonra silo seçmeniz lazım. Ben inşa ettim. Şu an ana karamda 6'lık silo var. 7'yi de basıyordum. Sonrasında target point seçiyorsunuz ve El Banner'ın kafasına getiriyorsunuz. Bu önemli bir ayrıntı. Target point'ten seçiyorsanız eğer 1400 mesela ben 14.000 kilometre çalışıyorsa fire gönderiyorsun.
Hı.
Ben bir tane seçtim ve düşmedi evet. Bir tane arada vuruyor yani havada. Ama eğer bunu salvo olarak çok seçip <laughs> buradan da gönderirsek bayağı bir yiyeceksin gibi duruyor. Tabii nükleerin boyutuna göre yarattığı radyasyon ve etki de inanılmaz artık. Mesela Londra'ya artık girmek istemezsiniz. Hem müttefik hem de düşman için ölümcül bir bölge. Girin de debuff'ına bakın State'in. Bitiyor. State bitiyor direkt. Oraya yürüyemezsiniz.
2005 yılında nükleer atan Amerika'yı kınıyorum.
Ben bunu daha erken atacaktım biliyor musun? Özellikle Sovyetler ve Çin'e. Bütün endüstrisini daha yılanın başını böyle daha çıkmadan indirecektim.
Efendim bu nükleer serpintiyle biz uğraşacağız şimdi ama siz ardı ardından dayıyorsunuz bu adama bombaya mı?
Evet, lokal olarak <laughs> bir saniye dur. Ay bu sefer biraz ballı attım iki state aynı anda. State'in debuff modifier'ını söylüyorum. %450 <laughs> Division Speed artı 450 Division Attrition. Local Supply eksi 450. Supply tüketimi artı 450. Division Recovery Rate yok. Eksi 450. Organization toparlama yok. Max Enchantment hiç yok. Ya bölgede artık kimse yaşamıyor.
Ha, direkt siliyor state otomatik.
Siliyor. Ama bu bombaya göre değişiyor. Mesela ben yukarıya da bir bomba attım. Yukarıya attığım bomba eksi 150 vermiş. Yani atmaya devam ettikçe mahvediyor. Ve popülasyonu da zarar veriyor muydu?
Hı hı.
O Cold War'da vardı galiba.
Veriyor veriyor. Lokal. Şimdi.
Evet.
1 milyon falan azalıyor bu.
Çok keyifli bir şey biliyor musunuz? Bu işgal edeceğiniz bir yere değil de daha çok gerçekten kıyamet senaryosu. İşgal edeceğiniz bir yere uydudan, radardan vurmak daha mantıklı.
We shall fight on the shelter.
<laughs>
Yani beklediğimiz oranda ilerlemeler var. Yani modun bir iyi yanı bir kötü yanı var. Şu ana kadar ilerlediğimiz yanı mod bir yerden sonra stabil hep aynı katı ilerliyor. Yani optimizasyon sıkıntısı şöyle stabil olarak ilerliyor. Yani AI'ların asker basmaması bir yanda iyi bir faktör. Hani hep aynı çizgide. 4x'e 4x'e ilerliyor. Lakin bir düzen oturtturup hani atıyorum oyunu 5x gibi bir statüde ilerletmeyi başarabilirsek son hız ya da oyun ayarlarından 5x'in değeri değil de 4x'in değerini hani artış hızı var ya bazen 4x bazı 5x gibi gidiyor ya, yani onu ayarlayıp 4x stabil halde götürtecek şekilde optimize edilebilirse birkaç ülke gidecek. Yani şu an single gibi akıyor. Onu multi gibi aktırabilirsek bu modern day multisi olur dostlar. Hem rol olarak da çok bayağı bambaşka bir boyut katıyor bence. Biraz zaman vermek lazım ama. Yani Transfer Tool'la çıkan Europe in Flames de böyleydi. Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Yavaş yavaş geldi.